Şimdi Tarih Bilinci ve Eğitim Vakfı TABEV diye bir vakıf kuruldu.
TABEV heyetinde Kütahyalı. Tarih Bilinci ve Eğitim Vakfı kuruldu. Vakıf İstanbul merkezli. Vakfın merkezi İstanbul'da. Tarih Bilinci ve Eğitim Vakfı mütevelli heyetine Kütahya İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği Başkanı Mustafa Önsay girdi. Mustafa Önsay mütevelli heyetinde ilk sekiz isimde yer alıyor. Vakfın mütevelli heyetinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı, Tarih Profesörü Mehmet Çelik gibi isimler yer alıyor.
Ee, Tarih Bilincinde Buluşanlar Derneği diye bir dernek var. Ee, aşağı yukarı on yıldan beri e, bu sahada e, çalışma yapıyor. E, geçen sene e, Mehmet Çelik Hoca'yı Kütahya'ya çağırmıştık. Profesör Mehmet Çelik'i. E, Şubat ayı içerisindeydi hatırladığım kadarıyla. O konferansta geldiğinde e, böyle bir vakfı kurulmasından bahsetti. Bizden destek istedi. Yani bu işin içinde olmamızı istedi. Biz de e, olur dedik. Çünkü e, şöyle bir şey, ben e, yani bütün bu işte kırk yılı aşan hayatım boyunca gördüğüm şey şu: bizim tarih açısından büyük sıkıntımız var. Yani e, bugünlerde gündemde işte Osmanlıcanın e, zorunlu e, ders haline gelmesiyle gündeme geldi tekrar. Biz hakikaten işte e, dedesinin mezar taşını okuyamayan, babasının mektubunu okumayan, okuyamayan bir milletiz. Yani Avrupalılar işte bin yıl önce yazılmış eserleri, kendi dillerindeki eserleri rahat okuyabilirken biz işte yüz yıl önce, yüz elli yıl önce okunmuş, yazılmış eserleri okuyamıyoruz, anlayamıyoruz ve böylelikle bizim tarihle bağımız kopuk. Tarihle bağımız kopuk olduğu için de şuur olarak ve bilinç olarak da hayata bakışımızda, dünyaya bakışımızda, kendimize bakışımızda problemler yaşıyoruz. O yüzden tarih üzerine yapılacak, e, hakikaten e, tarihle bu milletin bağını tekrar kuracak her çalışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu vakıfta bu e, işe, e, bu fonksiyona hakikaten e, hizmet edecek bir vakıf olacak. E, mütevelli heyeti de oldukça güçlü isimlerden seçilmiş. E, İnşallah hayırlı hizmetler ortaya çıkacaktır. E, tarihle, tarihiyle bu milleti tekrar buluşturmanın yolunda bir adım olacaktır diye düşünüyorum.